Evet, şu anda Kızılkoyun Nekro- Nekropoli'ni gezeceğiz.
Evet.
Nekropolisler eski Yunanca'da nekros, ölü anlamına geliyor ve polis, şehir kelimelerinden oluşan antik Yunan ve Roma kentlerinin kent merkezi dışında yer alan mezarlık alanlardı.
Şehir. Allah.
Şimdi bir arkadaşım bize bu tarihi yerleri anlatacak. Birlikte hem gezelim hem görelim.
Evet hocam. Efendim hoş geldiniz. Arkeolog Mehmet Yaşar ben. Bu Kızılkoyun Nekropol alanında e, hem kazı çalışmaları hem de rehberlik hizmeti vermekteyiz. Burası Kızılkoyun Nekropol alanı. Dediğiniz gibi nekro, ölü, pol, şehir, ölüler şehri. Aslında burada ölüler şehri, metropol yan, para, yan tarafta yaşayan şehir, nekropol yine yanında ölüler şehri, iç içeler, yan yanalar. Burada şunu diyebiliyoruz, bunların ölülerine verdiği değerin ne kadar önemli olduğunu. Çünkü burada bu bölgeden başlayıp İtalya, Sicilya'ya kadar, İspanya'ya kadar e, kaya mezarlarına e, zengin, soylu yönetici sınıfının e, aile mensupları işleniyor, içeri giriyor. Şurası bir çocuk mezarı hocam. Genelde alt tavanlar mozaik. Şurası aile reisinin tam kapı karşısında aile reisinin büyük ihtimalle büyük dedenin mezarı. Dededen sonra nene öldü diyelim. Nene ölürse dedenin eşyaları, kemikleri toparlanır. Şurası kemik çukuru yan taraf ve nene oraya yatırılır. Biliyorsunuz insanoğlu için ölüm gizemli bir olgu. Neden? Bu inanışınıza göre e, yaşamınıza farklı anlamlar verebiliyor. Bir kişi ölürse yıkanıyor, yağlanıyor, bir ağzına iki gözüne para yerleştiriliyor ve bu paralarla beraber en güzel kıyafeti giydiriliyor ve e, buraya yatırılıyor. Tam şu karşıda at ayaklı, insan başlı, balık kuyruk ve yılan kuyruk var. Bu mitolojik bir kahra, e, yaratık. E, denizler tanrısı Poseidon var. Poseidon ikiz çocuğu var. Bu da Fırat'ın tanrıları diyoruz biz bunu. Ve burada da ikiz çocuk var. İkiz çocuğun biri yılan, biri balık. Balık dizginlik, sakinlik, E, yaşamı gösterirken e, yılan kaosu, karanlığı, ölümü temsil ediyor. E, burada buraya neden işlenmiştir diye kendimize soru sorduğumuzda burasının bence bir sualtı arkeoloğu olarak muhtemelen hocam bu dönemde bizim en büyük geçilmez yerimiz neresidir? Fırat'tır. Batı halklar Fırat'ı geçmek için özellikle büyük çabalar sarf etmişler ve muhtemelen bence bu aile Fırat'ı geçerken nasıl geçiyorlar? Keçi postunu ya da dana postunu dikiyorlar, içine hava basıyorlar, üzerine ahşap bir düzenek, yani sal gelek yapıyorlar ve onunla geçiyorlar. Ama Fırat çok azgın sulara sahip, özellikle bahar taşkınlıkları. Muhtemelen bu aile Fırat'ı geçerken boğuldular ve bunu Tanrı'ya yad etmek için haykırış modunda bu kabartmayı buraya işlediler.
Başlayalım.
Hocam tam tepede tavus kuşu motifi var. Bu bize iki anlam ifade ediyor. Nedir bu iki anlam derseniz, birincisi Antik Yunan dünyasında kutsal Hera'nın kuşu. İkincisi e, burada Yezidiler yaşamış. Yezidilik için Meleki Tavus. E, Urfa'da da hala bir Yezidi köyleri var. Yezidi köyleri. Ve bu mezarlarda sıkça işlenen konular arasında. Şurada görüyorsunuz, bu ilk versiyonun zengin soylu mezarı iken maalesef daha sonra Osmanlı ve Cumhuriyet'e yakın dönemde e, develik ahır olarak kullanılmış, bazıları ev olarak kullanılmış ve çok büyük tahribatlara uğramışlar. E, bu yüzden çoğu yıkımlar olmuş maalesef. Genelde altlar, tavanlar mozaik ama mozaikler tahrip edilmiş. Hocam burası yine mozaikli bir mezar. Genelde bu mozaik var aslında. Maalesef tahribata uğramış. Çoğu mozaik, mozaiğimiz yıkılmış, e, talan edilmiş. Bu mozaiklerde burada çok önemli bir olgu var. Nedir? Bu tarihi bir fotoğraf karesi gibidir. iki bin yıllık bir serüveni bize fotoğraf olarak gösterme imkanı sunmuştur. Ve bu bağlamı çok önemlidir. Burada işlenen e, tema şudur. Eşi ve kendisinin resmi yapılır buraya. Daha sonra burada eşinin yaptığı iş uğraş alanı ile ilgili e, Mesela öğretmenseniz kalem, defter, köşe bordürlerine. Bir e, bu da bu dönemde yaşayan halklar için bu dönemde yaşayan hayvanlar işlenir, bitkiler işlenir. Mozaik Müzesi'nde sıkça rastlarız biz buna. Burada önemli olan hocam şudur, malzemedir. Bu malzeme nereden getirilir bu çakıl taşları? Fırat'tan. Fırat ne yapıyor? Bizim tarım sularını sularken ve bereketli bir ürün almamızı sağlarken getirdiği akıntılarla beraber getirdiği çakıl taşları da bizim sanatımıza yön veriyor. Bu bağlamı da daha ilginç kılıyor. Şurada tam karşıda bir e, iskelet var. Bu savaşçı iskeleti. Silah aletleri, günlük kapkacakları ile beraber gömülmüş. O imitasyondur, orijinal değildir. Genelde bu oda mezarlar iki kapıyla kapatılıyor. Bir e, büyük taş silindir kapı. E, diğeri ise günümüzde kullandığımız dikdörtgen ama taş kapı. Bunlar ahşapla getirilmiyor. Bu yüzden kapılarımız sağlamdır. Genelde yan taraftan defineciler tarafından tahribata uğramışlar. Önemli. Neden önemli? Bu dönemin aile yapısını bildiren rölyef kabartmamız. Bir kline üzerine, yani Urfa'daki taht geleneğinin eskiliğini de yansıtıyor aslında. iki bin yıllık bir serüveni anlatması açısından önemli. Bir kline üzerine uzanmış amca, aile reisi, eşi, çocuğu, temizlikçisi bu. Ve uzanmış şekilde ve şurada da asker kabartması var. Bu dönemi yansıtması açısından yine burası beş kişilik olarak işlenmiş. Amcanın elinde bir kadeh, tebeşirle çizmişiz ki bu e, aile betimi belli olsun. Tam şurada kadeh şeyi şu, e, amcanın kofisi var. Şurada da e, teyze, teyzenin kofisi var. Bu o dönemin iki bin yıllık e, geleneğin e, giysi modeli. Ayrıca şu taht kısmı bugün Urfa'da kullanılan ahşap düzenekler hala var. Ve bu kabartma aile yapısı, ataerkil bir baba, işte babanın aile içindeki konumu, e, temizlikçisi Ve çocuk, ya orada da askeri var. Askerin başlığı ilginç. Ee, teyzenin kufisi de ilginç. İskit Türklerinde özellikle mesela bu şu başlıkta çok kabartma var, mozaik var. Burada da görünüyor. Asker silahlı bir şekilde betimlenmiş. Şurası aslında bir mezardı. Maalesef defineciler tarafından tahrip edildi. Muhtemelen çok güzel kesintiler olan e, alanda burası bir mozaik de mevcuttu ama mozaiği bulamadık. E, muhtemelen çalınmıştır yani. Çünkü burası ilkin zengin soylu sınıfının bir e, kabristanı, aile mezarlığı iken daha sonrasında bin dokuz yüz seksenlere kadar, hatta seksen beş doksanlara kadar e, burası mesken edilmiş ve ev olarak kullanılmış. E, bazıları ahır olarak kullanılmış. Maalesef büyük tahribatlara uğramış. Hocam, dönemin en zengin soylu mezarlarından bir tanesindeyiz. Bu tapınak cepheli dediğimiz iki sütunla ve bir Apollon tapınağının küçültülmüş halini görüyoruz. Tüm detaylar işlenmiş. Orada şel motifi var. O kötü ruhların içeri girmesini engellemek için yapılmış. Ve burada ikinci bir anlamı var bunun. Şurada volüt başında kadın, kadın var. Kadın kim? Meyrem Ana. Çünkü erken Hristiyanlık mezarları bunlar. Meyrem Ana ne yapmıştır hocam? İstiridye gibi, istiridye ne yapar? İnci doğurur. Meyrem de bir inci doğurmuştur. Hazreti İsa. Ve bu e, taşa işlenmiş bir kompozisyondur. Ve bu bağlamı önemli. Buyurun. Şu ağlayan kadın lahidimiz. Bu ağlayan kadın lahidi özellikle işlenen temalardan bir tanesidir. Zengin soylu geleneğinde düğün e, bir seremoni ise e, ölüm de bir seremoni olarak kabul ediliyor. Zenginler ağlayan kadınlar tutuyor ve bu kadın ne kadar çok ağlarsa, üstünü başını yırtarsa o kadar ücret alıyor. Burası yine o dönemin temsili asker e, betimi dokunuyor aynı zamanda. Ve bu askerler maalesef çeşitli zırhlara sahipler. E, orijinal lahitimiz, buyurun.
Yine burası da beş kişilik bir aile mezarı. Tabii bu beş kişi dediğimiz aile geniş, büyük bir aile. Ama burada İslamiyet'te üst üste mezarlar, gömüler varken burada yok. Ölüyor. Eşinden sonra diğerinin kemikleri toparlanıyor ve onun eşyaları konuluyor. Bu şekilde.
Devam edelim hocam.
Zengin soylu geleneğine mensup insanlar, özellikle ahiret inancı olacağını düşündüğümüz hediyelik eşyalar, günlük kullanacağı kapkacaklar, siyah eş, e, silah ve eşyalar kullanılmış. Bu dönem e, kaya mezarları zaten kendi içerisinde çoğu birbirine benzer. Arkeosolyo tam karşıda, kapı karşısında aile reisi e, şeklinde dizayn edilmiş. Kurgu da güzel.
Evet, e, arkeoloğumuz Mehmet Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Verdiği bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisine kolay gelsin. Kendisinden Allah razı olsun. Bize bu yeri tanıttı.
Sağ ol. Kapatabiliriz.